Of Nazlı. Ne yapacağım ben kendimle ya? Savaş? Kendine geldin mi?
Geldim.
Dün çok kötü dayak yedin. Hatırlıyorsun değil mi?
Kısmen.
Bugün sakinsin yani. Endişelenmemize falan gerek yok.
Aslında ben sana teşekkür etmeye geldim. Kısa ve saçma bir arkadaşlığımız oldu ama bir senedir kimse böyle yüzüme bakmıyordu. Kalbini kırdıysam affet.
Ne öyle İzmir Radyosu kapanışı gibi konuşuyorsun?
Hoşça kal.
Bir yere mi gidiyorsun? Pek bir vedalaşır gibisin de.
Uzaklaşacağım biraz buralardan.
Motorunu almadan gideceksin öyle mi?
Taksi çağırdım, gelir birazdan.
İlginç. Utanmasan motoru yatağına götüreceksin de.
Ne istiyorsun benden? Hı?
Nereye gittiğini söyle. O kadar pansuman yaptım sana, bilmek hakkım.
Niye bana böyle iyi davranıyorsun ki? Ha? Ha çünkü ben hiçbirini hak etmiyorum.
Üzülüyorum çünkü senin için.
Üzülüyor musun? Ama benden uzak durmalısın. Çünkü gerçekten tehlikeliyim ben.
Sen tehlikeli misin? Tehlikeli falan değilsin. İnsan sarrafıyım oğlum ben.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Anlat o zaman.
Emin misin öğrenmek istediğinden? Hı?
Savaş, anlat.
Bu kolye var ya, Melisa'ya ben almıştım doğum gününde.
Nasıl ya? Haluk Efendi bunu anneme hediye etti.
Geçen gün hatırlıyor musun? O geceyle alakalı bir şeyler anlatmıştım.
Melisa'nın kaybolduğu gece.
Her şeyi hatırlamıyormuşum. Kafamda bazı boşluklar vardı. Doldurdum onları. Daha net her şey artık.
Bilmece gibi konuşuyorsun Savaş.
Savaş Bey, taksiniz geldi.
Geliyorum Orhan. Hoşça kal.
Savaş. Dur. Hepsini anlatmadan bırakmam seni.
Melisa'yı ben öldürdüm. Kendimi öldürmeyi denedim. Beceremedim. Bir şekilde bedelini ödemeliyim. Artık her şeyi biliyorsun.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.